Lan. Allah çarpsın, korktum lan. Rush atmayın ne olur. 1 ve 3 böyle atılır kanka. <laughs> Şaka gibi. Saklana saklana öldürdüm. Oha, 2 baygın lan. Ben onu fark edemedim bu arada. Sakin, sakin. Bot oğlum bunlar, niye bu kadar abarttın ya?
Şimdi YouTuber'lar izle var ya, hepsi bu modu oynuyordur şimdi. Tanıtım amaçlı.
<laughs> Bu arada çocuk.
Şimdi diyor bak bak bomba dağıtıyor.
Oğlum adam benim yapacaklarımı anlattı lan. Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz gibi PUBG Mobile'e yeni bir güncelleme geldi ve bu güncelleme ile birlikte artık botlarla birlikte klasik maç atabileceğiz. Hem de Livik haritasında tam 96 tane bot olacak. Gelin birlikte deneyelim nasıl oluyormuş. Botlar güçlü mü değil mi? Bakalım. Bu arada videoya like atıp kanala abone değilsen kankam hemen abone oluyorsun. Aşağıda 2 saniyeni ayıracaksın ve bedava yani. Ücretli falan olmadan bence hemen gidip abone ol. Bir tanecik de yorum atarsan bana çok büyük destekte bulunmuş olur. <laughs> Hadi botları yenmeye gidelim kankalar. Kolay ve normal modu var. Bence zor modu da gelmeli. Bir kere denedim, öldüm <laughs> ama yine bir tık basite kaçıyormuş gibiydi. Bakalım şimdi nasıl olacak? Yeni güncellemelerle birlikte bu olayı daha da geliştirirler. Uzak bir yere atlayacağım tek başıma.
Şimdi YouTuber'lar izle var ya, hepsi bu modu oynuyordur şimdi. Tanıtım amaçlı.
<laughs> Bu arada çocuk...
Bak bak bomba dağıtıyor.
Oğlum adam benim yapacaklarımı anlattı lan.
Ya flash atıyor. Eline ne geçerse atıyor.
Dur. Spoiler vermesinler kankalar, sesi kapattım. Şöyle takibi de keseyim. Umarım onlardan ayrı atladığım için pişman olmam. Kronos'u atlamayan bot da kendine adamım demesin bu arada. Oğlum pompalı aslında işe yarar da. Uzaktan falan gelirler şimdi. M4 mü var orada? Abi hızlıca lootlanalım. Şöyle bir 50 kill rekorumu kırma peşinde olacağım. Birilerini vuruyorlar evet. O biraz kötü bence yani. Aslında şu mermiler kalsın. Bizim adam mı öldü lan? Yo yo tamam okey. <laughs> Vallahi bizimki öldü zannettim ha. Oğlum biraz mermi ver. Çok mermiye ihtiyacımız olacak. Geliyor biri.
Lan. Allah çarpsın, korktum lan. Öldüm abi. Saçmalığa bakar mısın? Rush atmayın ne olur. Botlardan saklanıyorum, var mı böyle bir şey? İçeri girebilirler. 1 ve 3 böyle atılır kanka. <laughs> Şaka gibi. Saklana saklana öldürdüm. Güzel güzel. Eğlenceli duruyor yani. Abi headshot geldi zaten bir mermisi. Bari body'ye falan sıkmalı ayarlasaydınız kardeşim. Şöyle tepeye doğru bir çıkalım. Enerjiyi de fullledik. Bakalım. Vallahi ödüm koptu. Oğlum çok ansızın geliyorlar lan. Bomba mı attı o? Vallahi sis atmış. Bence bir ekip de bu taraftan geliyor. Ay headshotlara bak. Oğlum bitireyim, bunlar kaldırıyor lan. Vallahi kaldırıyor. Baksana sis atmış oraya. Arabayla rushlamaları yok mu peki? Tamam bunlar da gitti zaten ya. Korkuyorum. Enerjiyi kullanalım. Yani aniden çıkıyor olmaları gerçekten bir tık adamı şey yapıyor ya, ürkütüyor. Çünkü öldürebilirler. Çok can alıyorlar. Bakalım nereye tarafa doğru gidelim. Açıkta kimse yok mu lan? Oğlum nerede bu 60 kişi? İnşallah açıkta yakalanmam. Bana bir sprey atıyormuş şöyle uzaktan. <laughs> Bizimkiler de adam indiriyor ya. Onlar birbirlerinden hiç ayrılmadılar herhalde. Kaç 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 kaç. Şuna bak abi, iki tane sıktı ya resmen. Allah'tan bana dönmedi. Yemin ederim var ya, dönse alırlar.
Gir şuraya. Bomba içeri düşmedi değil mi? Sakin, sakin. Bot oğlum bunlar, niye bu kadar abarttın ya? Ölmek istemiyorum. Acayip eğlenceli gidiyor şu an. Anladım. Aldım onu aradan. Şuradan gözüküyordu lan. Değdi mi o mermi? Şurayı lootlamam lazım. Sis yok. Ulan ben alacaktım buradan be. Hafiften alana doğru geçelim. Bu arada Red Zone başıma düşebilir. Tek başımayım bu tarafta, vallahi gelmezler ha. Kaç abi. Düşme lütfen. Bekle. Ulan inşallah yeni güncelleme falan getirip şu botları araçla kullandırtırlar ya. Çok keyifli olur o zaman. Kankalar bana da biraz salın ya. Daha 16 kill aldık. Aradan çaldım bir kill'i. Adamın nerede lan senin? Drop'a gitmiş olmasınlar. Bomba kesin onlardan geldi abi. Oha, iki baygın lan. Ben onu fark edemedim bu arada. Nerede? Botlar nerede oğlum? Şöyle açığa doğru gidelim. Bence bu taraftadırlar ya. Sağdan inşallah yemem bu arada.
Buradakini aldılar herhalde. Gençler bir şey diyeyim mi? Bu arada bu oyunda acayip kendinizi geliştirebilirsiniz. Kime sıkıyorsun kanka, bana da söyle. Benim hala görmemiş olmam. Tüh. Tam ölmek üzereyken gördük. Bu arada mermim azalmış. Keşke onu lootlasaydım. Adamlar mükemmel bir güncelleme getirmiş abi. Girip burada kendinizi geliştirin. Kaçma, buraya gel. Oğlum 4. 4 tane headshot yedi lan. Tam 3. seviye kaskı vardı da. Biraz abartmadın mı kanka? Gitti kill gitti. Aldı bizimkiler. Son iki bot. Ulan var ya, dedim ki öleceğim, video çıkmayacak <laughs> falan filan ama hem çok keyif aldım hem de artık her oyuna girdiğimde 2-3 el atarım abi ben burada. Nerede bulacağız lan biz bu adamı? Sese falan gelse bari. Power Plant'te bence. Evet, kaptan son botu da indirdi. Arkadaşlar acayip keyifli dediğim gibi. Sizler de bir an önce girip oynayın. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beni YouTube'dan takip edip videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tane de yorum bekliyorum sizden. Ayrıca Instagram adresimi de şuraya bir yere koyacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Duyurularımızı ve çekilişlerimizi Instagram üzerinden yapıyoruz. Sizden gelen en güzel vuruşlar isimli bir video hazırlayacağım ve YouTube kanalımda paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.